Özellikle Bakan Şimşek'in açıklamalarından sonra biliyorum hepinizde ciddi bir motivasyon kaybı olmaya başladı. Sevgili arkadaşlar, zaten stres yönetiminin zor olduğu bir zaman diliminde en basit tabirle rakipleriniz dökülürken sizler bu açıklamalara rağmen çalışmalarınızı sürdürdüğünüz takdirde başarılı olacaksınız. Fakat şunun farkına artık varmanız gerekiyor. Özellikle başlamak için, çalışmalarını sürdürmek için sürekli olarak bir motivasyon arayışı içerisine girmemeniz gerekiyor. Çünkü aslında motivasyon sonucun kendisidir. Öncesinde bir aksiyon almanız gerekiyor. Bu açıklamaları, süreçte yaşadığınız sıkıntıları veya karşınıza çıkacak diğer açıklamalar veya sıkıntıları bir kenara bırakıp süreci doğru değerlendirip derslerin dinamiğine uygun bir şekilde pratiklerinizi yapmaya devam ettiğinizde gelişiminizle birlikte zaten motive olup çok daha başarılı bir şekilde süreci yöneteceksiniz. Atamalar her zaman olacaktır. Memurlar devletin bel kemiği, tasarruf paketinin en son açıklandığı zamandaki atamalara bakmanızı tavsiye ederim. O yüzden